Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle tüm İslam aleminin ve siz değerli abonelerimin Ramazan bayramını kutluyor ve hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. İnşallah bu hastalıklı günlerden kurtuluruz ve daha güzel, sağlıklı günlerde bayram yapmayı nasip olur. Bugün yine yayladayız. Daha önceki videolarımdan, yayınlarımdan anladığınız gibi Artvin Yusufeli ilçesi Öğdem Köyü Kavaklıdere, yani eski ismiyle Mandagüt mezrasındayız. Arkadaşlar, tarih 24 Mayıs 2020. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Burasının rakımı çok yüksek olduğu için şimdi birazdan sizlere de göstereceğim üzere buralara kar yağıyor. Kar bayağı tuttu yerlerde. Buradan size küçük bir kar manzarası göstermek istiyorum. Değerli dostlar, videonun başında da belirttiğim gibi tarih 24 Mayıs. Bizim buralarda eski hesaplar var. Gerçi bu birçok yerde var da buralardaki eski hesaplarda Mayıs 7'si diyoruz. Yani eski takvime göre bu tarih işliyor. 13 gün geriden geliyor bu takvim. Mayıs 7'si de ortalama Mayıs'ın 20'sine falan denk geliyor. Bugün 24 Mayıs, sanırım Mayıs 7'si soğukları yeni denk geldi. Bazen bir hafta öne, bir hafta geriye doğru aksayabiliyor. Şu anda da görüntülerden de gördüğünüz gibi burası benim bahçe. Dışarıdaki bahçelerde de gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor inceden. Daha doğrusu biraz kar yağdı. Şu anda geri aldı. Şöyle görüyorsunuz. Bütün yeşillikler çıkmış. Çok güzel sıcak havalar vardı. Ama bu eski hesaplardan dediğimiz Mayıs 7'si soğukları çatılarda da zaten görünüyor. Gerçi buradan ne kadar gösterebilirim size. Kar çatıdan da aşağıya doğru sarkmış. İki gündür iyi bir yağış vardı. Bugün bayramın birinci günü bu yağış kara çevirdi. Arkadaşlar, bu da bir gün sonraki hali. Gördüğünüz gibi gece sabaha kadar yağış devam etti. Sabaha doğru sağanağa çevirdi. Bir ara kara çevirdi.
Buradaki son durum bu. Bütün mahsuller kar altında. 4 gündür aralıksız yağıyor. Sevgili dostlar, videonun devamında Öğdem köyünde yol boyunca çektiğim yaban hayatı görüntüleri var. Denk gelen yaban domuzları, yaban keçileri videonun devamında mevcut. Buradan videonun devamını da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve diğer arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayınız. Paylaşırsanız, beğenirseniz çok sevinirim, memnun olurum. Buradan arkadaşlar bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Çok yakında Yusufeli Barajı videoları sizlerle birlikte olacak. Şimdilik Öğdem Köyü Kavaklıdere Mahallesi'nden aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizleri yaban hayatı görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Niye tek başına?
Öbürleri de oradadır belki. O yiyor, otluyor. Bu çok da büyük bir şey ya. Baksana.
Aşkım ayı değil değil mi?
Domuz domuz.
Sende de ne göz varmış aşkım.
<laughs>
Gidiyor. Yukarı çıkacak o tarlaya. Önümüze çıkar şimdi.
Orada hepsi.
Ha, gördüm.
Çok var orada. İşte domuz değil.
Güzelliklere bak ya.
Ya büyüğü hiç korkmuyor. Küçükleri korkuyor.
Küçükler biraz daha tedirgin.
Ama küçüğü büyüğü otluyor otluyor gidiyor.
Neyse gidelim.
Abi ya, hepsi kaçtı.